Arkadaşlar şimdilik Galaktik Tayfa kitabınızı alabilirsiniz. Benim gönderdiğim linkten istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ben bir tane link göndereceğim. Şöyle görüyorsunuz. Kitabı zoomlayarak gösteriyorum bu arada. Şu Rafadan Tayfa yazısı. Şöyle göstereyim. Aynen bu. Yakından zoomlayarak da gösterdim. Evet arkadaşlar. Hatta burada şey de var. Kare kod da var. Onu, onu da okutabilirsiniz. Dur şöyle yapayım. Allah. Niye olmadı ya? Şuradan kare kodu da okutabilirsiniz. Ya ben tam gösteremedim ama bilmiyorum. İşte burada burayı da okuyabilirsiniz arkadaşlar arkasını. Ben bunu göstermemiştim. Burayı da okuyabilirsiniz. Okuduysanız artık ben linki yerleştiriyorum. Bay bay arkadaşlar.